Herkese merhaba dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Sizlere HAALAND mücadelesindeki kupa maçı mücadelesi nasıl üçlenir bundan bahsedeceğim ve göstereceğim. Belediye on altı bir düzen var. Gıcık bir düzen, nalet bir düzen. Bu düzen nasıl üçlenir size bunlardan bahsedeceğim dostlar. Yani belediye on altıda hiç saldırı yapmadıysanız ilk etapta zorlanacaksınızdır ama vazgeçmeyin. Üçleniyor. Basit bir düzen. Hibrit ordusu verilmiş. Üçleriz illaki. İlk etapta şuraya bir adet öfkelendirme atıyorum. iki adet devimi bırakıyorum. Maksat oradaki binayı alabilmek. Bina çıksın aradan. Bir de klan kalesini alabilsek çok güzel olacak. Yani köyün kalanı tamamen bizimdir. Yani üçlenmiş olur. Şuraya kral, şuraya kraliçeyi bırakıyorum abi yukarı kısımdan. Oradaki amaç tekliği alabilmek. Kral git yukarı, kral git yukarı. Heh. Kral içeri girme kral. Kral Allah seni kral ne yapsın kral. Şuradan savaşı bitirelim abi. Tekrar oyna diyelim. Kral çünkü sattı bizi abi. Şuraya bir adet öfkelendirme atıyorum. İki adet de devimi bırakıyorum abi. Forvet barbarı bırakıyorum. Tamam, iki adet de forvet barbarı şuraya bırakıyorum. Bak biri oraya baktı, biri buraya baktı. Aynı yerden bıraktım ha. Şuraya kral, kraliçe abi. Oradaki tekliği alacağız ya. Şuradan kralın hemen özelliğini basıyorum abi. Aşağıya doğru inmesini istiyorum. Şu kralın üstüne bir görünmezlik atıyorum. Oradaki tekli ona kilitlenmesin. Kilitlenirse sıkıntı. Şu aşağı tarafa geliyorum. Bir adet uçan kışla. Dostlar biraz hızlı olursanız sizler de benim gibi hem süreden yemezsiniz. Şuraya abi ben şu klan kalesini donduracağım ya. Harbi diyorum donduracağım. Gerekirse üç defa donduracağım abi. Şuradan bütün askerleri dostlar bırakıyoruz alt kısımdan. Bütün orduyu aşağıdan gönderiyoruz. Şu girişe bir öfke atıyorum abi. Şu klan kalesini tekrardan donduracağım. Şuraya da bir şifa atalım. Şu monolite de bir adet iskelet atalım. Şu gel gelsinler ortam orta kısmı bir adet öfkelendirme atıyorum. Maksat orayı alabilmek, temizleyebilmek dostlar. Şurada bir adet özellik kullandım.
Abi zor değil. Düzen zor değil. Sadece gıcık bir düzen. Ama kolay bir şekilde üçleye, üçlenebiliyor mu? Üçlenebiliyor. Şuradan hemen bir özellik basıyorum şampiyonun abi. Hani sizi biraz oyalıyor abi. Oyalıyor. Hani bu sefer oldu. Bu sefer olma gibi bir lüks, lüks yok. Bir özellikle temizlik askeri de bıraktım kendime. Hep süreden yiyordum. Hep süreden yiyordum. Bu sefer oldu abi. İlk etapta dev şey sattı bizi. Barbar Kral. Ama olsun. Yılmadık ve üçledik. Şu son üç yıldızı görelim de dünya gözüyle. Evet dostlar, sizler de bu şekilde bir üçleme yapabilirsiniz. Sizin şansınız yaver giderse Barbar Kralınız sizi satmaz. Benimki satıyor gördüğünüz gibi. Bugünlük bu video bu kadardı dostlar. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok güzel olur. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.